Birazdan açalım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Koku bizde. Normalde jilet yapmam. Ben jilet hayatta şey yapmam.
Şunu da yemedin.
Yapacak bir şey yok. Bu sefer komple jiletle keseceğiz. Şimdi bura jilet, buralar makine olursa olmaz. Bu sefer mecbur jiletle keseceğiz. Neyse bak. Sağlık olsun ya, sıkıntı yok. Bakalım kimler varmış burada.